Sağanak yağışın ardından dere taştı ve oldukça korku dolu anlar yaşandı. Elektrik direkleri yıkıldı. Çamurlu su evlerde, ahırlarda büyük hasarlar oluşturdu. Taşkın anını vatandaş cep telefonuyla kaydetti.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Önce büyük bir gürültü geldi.
Abo. Abo.
Çamurlu su önüne ne çıktıysa yıktı geçti. Elektrik direğinin devrilme anı böyle görüntülendi.
Karşıya bak, karşıya nereye vurdu?
Sağanak yağış aralıksız sürdü. Erzincan'ın Üzümlü ilçesindeki Kurt Deresi taştı. 3 ahır ve bir evde hasar oluştu. Günebakan ve Çadırtepe köyleri ile Üzümlü ilçesine giden köy yolu ulaşıma kapandı. Taşan dereden akan su ilerledi. O anlar cep telefonuyla kaydedildi. Bölgede incelemede bulunan Erzincan Valisi Mehmet Makas yetkililerden bilgi aldı. Vatandaşlara zararın en kısa sürede giderileceği sözünü verdi.
Teknik incelemesini yaptırırız.
Aynen doğru, aynen doğru.
Kaldırılması gereken yeri kaldırırız.
Her Sayın Valim.
Menfez değil, açık köprü yapılması gereken yeri de yaparız. Biiznillah biz buradayız.
Ekipler köy yollarının ulaşıma açılması için çalışmalarını sürdürüyor.